Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıralı çok güzel bir model buldum. Onu anlatacağım inşallah. İplerim 1044, mor rengim 100. Bu da aslında burada nar çiçeği gibi çıkmış ama gül kurusu gibi bir renk. 762. Zürafamı hazırladım önceden. Ben de modeli ilk defa sizinle deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Şuradan yaprak kısmını buradan oluşturmaya başlayalım. Normalde yazmada buradan başlıyoruz ama ben örnek bezi olduğu için bir tane buraya bir tane de buraya yapmayı düşünüyorum. O yüzden buradan başlıyorum. Zürafamın içine bakın. Şöyle ipimi çok uzun bıraktım. Bu arada ip fiyatları da o kadar çıktı ki <laughs> şu ip bile benim gözümde <laughs> büyük gözüktü diye bir espri yapayım. Sonra bir tane daha atlıyoruz. Yaprak kısmını yapacağız. Bu modelimiz biraz nasıl olacak ben de merak ediyorum. Şöyle iki tane pırpır yapacağım. Sonra iki tane pırpırın üzerine 3 tane pırpır yapacağım ve yaprak şeklinde oluşturacağım. Şöyle. Şimdi 3 tane pırpır yapacağım. Bakın bu da normalde buradan yapsam kesiyorum ama bu arttırma yöntemi. Aynı birinciye bakın, birincinin içine yaptığım için bakın birincinin içine yaptım. İkinciyi de hemen bu şekilde bakın iki tane oldu. Burada da iki tane, burada da iki. Sonra sondakine aynı yere bir tane daha pırpır yapıyorum. 3 pırpır oluyor. Bu da bizim arttırma yöntemimiz. Model bence güzel ve şık olacak. Bakalım. Yani kötü olursa da videoyu atmam <laughs> diye düşünüyorum. Bakın. Şöyle. Şimdi buraya 3 tane yaptık. Buraya da 4 tane yapacağım. Sonra 4 taneden sonra bunu azaltacağım.
Bakın. Şimdi azalt. Azaltma yöntemi de şöyle. Bakın. Normalde çoğaltırken buraya batıyorduk ama azaltacağımız için 1'e değil de 2'ye batıyoruz. Bunu küçültüyoruz. Bu 4'tü. Şimdi 3 yapacağız. Bakın. Şöyle. İki tane yaptım. Bu da bir tane daha yapayım. Bakın. Bu birinci yaprağımız. Aslında buradan da kesebilirsiniz ama ben kesmeyeceğim. Direkt ineceğim. Kesme de yapabilirsiniz. Ben inmeyi tercih ediyorum. Bakın. Şöyle indikten sonra bunu inerken de şu kısımları çok bol bırakmayın. Eşitledim ve parmağımı tutup çekiyorum. Bakın. Eşitledim. Parmağımı böyle bastırıyorum ve çekiyorum. Bu önemli. Bakın bence güzel bir yaprağımız oldu. Şöyle. Model bizim büyük olduğu için aşağı doğru kayıyor. Bakın. Şimdi çiçeğimizin dal kısmını oluşturacağız. Dünkü bence gayet iyiydi. <laughs> İzlenmesi de bence gayet güzel yani, sevildi. Instagram hesabıma da atmıştım. Bence iyi yani. Daha yeniyim zaten. Günlük model atmaya çalışıyorum ama sürekli sürekli bir iş çıkıyor, bir şeyler, bir şeyler. Yoğun bir tempo olunca model çekmek de zor oluyor. Şimdi yaprağım, bir tane yaprak yaptım. Aynı bir tane daha yaprak yapacağım. Hemen onu da buraya bir tane daha yaprağımı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu yaprağımı da yaptım bu şekilde. Şöyle yaprağımın tam buraya yaptım. Bu şekilde aşağıya indim. Şuradan bakın tam şuraya ipimi alıyorum. Size nasıl bir ara yol yapacağımı da göstereyim. Bakın.
Şimdi buraya boş zürafa çekeceğiz. Bakın. Çiçeğimizi gösterecek. Yani yaprağımızın altına girmemesi için 4 tane yapayım. Bak. Şöyle olursa 4 tane zürafa. Bak. Şimdi bunun üzerine şöyle zürafamın üzerine minik pırpırlar yapacağım. Bu da bizim ara yolumuz olacak. Bakın. İstiyorsanız bunu büyük de yapabilirsiniz. Ama size kalmış, tercihiniz nasıl olur bilemiyorum. Bakın. Geri aldım. Üzerine görüyorsunuz değil mi? Bu küçük, bu büyük. Direkt çekseydim bu da büyük kalacaktı. Ne yapıyorum? Ayarlıyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Ayarladım ve parmağımı buraya bastırdım. İki parmağımı ve çekiyorum. Olay bu aslında. Bakın. Bir tane daha yapalım. Bakın. Zürafamı yaptım. İçine iğnemi bıraktım. Üstten ve alttan bu şekilde bir tane pırpır yaptım ve diğer yana batıyorum. Evet arkadaşlar. Yaprağım ve ara yolum bu şekilde olacak. Ben buraları da tamamlayayım. Hepsini bitireyim. Yani yaprak kısımlarını, ara yolunu bitirip çiçeği de sizinle yaparız. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde ara yolunu da yaptım. Yapraklarını hazırladım. Şimdi sizle şu dallara yaptığımız çiçekleri yapalım. Bakalım nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. Bakın şimdi. Şöyle. Yani gerçekten nasıl olacağını ben de merak ediyorum. Açıkçası. Bir tane yaptık. Bunu kesmiyorum. Çünkü şuraya sık iğne yapacağım. Bakın. Bir tane yaptım. 1, 2 ve 3. Şuraya 3.
Bakın. 3 4 tane sık iğne yaptım. Şimdi şunu keselim. Bu kamera karşısında bunu kesmek de o kadar zor ki. Bakın kestim. Şimdi aslında böyle de olabilir yani. Şunu düzelteyim parmağımı. Bakın. Şimdi tam şuraya yeniden şöyle buraya tam geri aldım. Şöyle bir pırpır oluşturacağım. Ben de sizinle deniyorum. Bakalım modelim nasıl olacak. Bakın pırpırı aldım. Böyle içinde. Şimdi bunun içine tekrardan, yani şunun içine tekrardan girdim. Ve şuraya bir tane yaptım. Bir dakika. Bu ikinci. İki tane pırpır yaptım. Sonra bu pırpırın başına tekrardan batıyorum. Sonra diğer yine batıyorum. Bunu bire azalttım. Bakın böyle bir küçük kaya oldu. Sonra o kayanın üstüne pırpırımı bakın. Sonra o kayanın üstüne şöyle böyle kesmiyorum da şöyle yanından şöyle hafiften çektim. Bu şekilde. Gördünüz mü? İki tane daha yapıyorum. Küçük. Bakın.
Bak. Buraya bir taneydi. Bu ikinciye. Bakalım güzel olacak mı? Güzel olmazsa da keseriz, başka bir şey deneriz. Yani çözümler tükenmiyor. Aynı bunun gibi buraya hemen bakın. Buraya değil, hemen yanına iniyorum. Mesela arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz. Mesela bunu sevmezsiniz, bu yaprağı sevdiniz. Yani siz de farklı şeyler yapabilirsiniz. Yani bu benim gördüğüm model daha farklıydı. Yaprak kısmı aynıydı. Ben üst kısmını değiştiriyorum. Bakın. Niye böyle oldu? Evet. Bir. Elim dolanmasa bir de iğne pipim durmadan dolanıyor. Bakın. Evet. Şuraya. Bakın. Şöyle bir tane daha üstüne iki tane pırpır yapıyorum. Sonra o pırpırı 1'e azaltıyorum. Sonra o pırpırın üstüne, yani bir tane pırpırın üstüne tekrardan batıyorum ve onu da direkt dibinden şuradan bakın. Aa, inanmıyorum. <laughs> Modelim gerçekten güzel oldu. Sonra bu pırpırı da bakın. Şu an bunu ben kendim uydurdum. Bakın iki tane düğüm atıyorum. Sağlam olması önemli. Şuraya gelmiştim ya. Bakın. Ya güzel olmadı mı? Çok güzel oldu. Keşke siz de bir şey <laughs> söyleyebilseniz. Sevdim. Beğendim. Kötü olursa keserim diye düşünüyordum ama bence gayet güzel oldu. Ve uzun uzun da anlattım. Ben bunu pembe yapacağım bu renkte. Şu renkte. Bunları da yapayım. Fiyat bilgisiyle hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi bu şekilde bir mor, bir gül kurusu şeklinde. Yani burada tam resimde çıkmıyor ama Böyle yaptım ve gerçekten <laughs> bu kadar güzel beklemiyordum. Gerçekten çok güzel oldu. Yani normalde şuraları değiştirip başka modellerde yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Denerseniz çok mutlu olurum. Bu arada makasım Tesbih Örtü Dünyası'nın Semra'dan aldım. Siz de oradan alabilirsiniz. Şöyle modelim bu şekilde tamamladım. Bunun fiyatı, fiyat konusunda kararsız kaldım. 170, 160, 170, 160 arası. Bu sıklıkta bakın. Bu sıklıkta olursa bu fiyatlara yapabilirsiniz. Yani emeğinizin hakkını alın bence yaptığınız işten. Yani vermiyorlarsa da yapmayın arkadaşlar. Kenarınızda dursun. İlla birisi alır. Bu şekilde fiyatım da. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olaraktan bana destek olursanız çok mutlu edersiniz beni. Hayırlı günler.